22 Şubat 2022'de Chicago'da bir trafik kazası meydana geldi. Sonrasında ise tansiyon birden tırmandı ve iki sürücüden biri hiç düşünmeden silahını çekip diğerini bacağından vurdu. Silahlı kadın hakkında çok fazla bir şey bilmesek de o andaki zihin durumu hakkında varsayımlarımız şunlar. Kadının sempati, öz farkındalık, empati, üst biliş ve zihin teorisi kapasitesi oldukça sınırlıydı. Özetle şunu söyleyebiliriz. Sosyal zekadan yoksun olabilir ve olayı kasıtlı bir saldırı olarak yanlış yorumlamış olabilirdi. Sosyal zekanın tanımı kısaca şöyle. Kendini ve başkalarını tanıma kapasitesi. Bazen de nezaket, sağduyu veya şehir hayatında hayatta kalabilen anlamında street smart da denmektedir. Nörotipik zihinlerin doğuştan gelen bir insan özelliğidir. İnsanlarla deneyim ve sosyal ortamlardaki başarı ve başarısızlıklardan öğrenme yoluyla gelişmektedir. Temelinde ise 5 farklı bilişsel beceri var. Sempati, başkalarıyla birlikte hissetme eğilimimizdir. Anne babalar örneğin doğal olarak çocuklarına sempati duyarlar ve bebekler anneleri üzgün olduğunda bunu hisseder ve stres yaşarlar. Büyüdükçe çoğumuz ailemize çok fazla sempati gösterir, yakın arkadaşlarımıza ve çevremize ise biraz ve yabancılara da çok az sempati gösteririz. Öz farkındalık kendi duygularımızı anlama yeteneğimizdir. Aç olduklarını belirten küçük çocuklar mesela bu kapasiteyi kullanmaktadır. Bazen öfke nöbeti geçirdiklerinde bunun nedeni genellikle kendi duygularını anlamamalarıdır. Her ne kadar bazılarına ne hissettiklerini ifade etmemeleri açıkça söylense de. Yaşlandıkça daha iyi bir öz farkındalığı kazanırız. Bazı insanlar duygularını bastırmayı öğrendikleri için duyguları karşısında ne yapacaklarını hiç bilemezler. Sempatiden farklı olarak empati, başkalarının ne hissettiğini anlama yeteneğimizdir. Bazı çocuklar anaokulu gibi erken bir dönemde empati göstermeye başlayabilir. Diğerleri çok daha büyük yaşta olsalar bile bu yetenekten yoksun olabilirler. Yıllar süren sosyal deneyimlerimiz sayesinde empati yeteneğimizi geliştirebiliriz. Ancak kendi duygularını anlamayı tam olarak öğrenememiş olanlar başkalarının duygularını hissetmeyi de asla öğrenemeyebilirler. Üst biliş, kişinin kendi düşünce süreçlerinin farkında olmasıdır. 4 yaşında çoğu çocuk üst biliş becerilerinin ilk biçimlerini sergiler. Bu sayede neyi bilip neyi bilmediklerini görmeye başlarlar. Kısa bir süre sonra kendi bilgilerine olan güven düzeylerini değerlendirmeyi de öğrenirler. Yetişkinler olarak birçoğumuz beynimizi tanır ve onun görevlerinden birinin doğası gereği kaotik olan gerçek ve kurgu dünyasına düzen getirmek olduğunu öğreniriz. Ancak bazıları kendilerine doğru olduğunu söyledikleri hikayelere ve yalanlara hapsolur. Zihinlerinin önyargılar ağına takılıp kalabileceğini asla göremezler. Doğru olduğunu sandıkları bazı varsayımlar hakkında yanılıyor olabileceklerinin farkında bile olamazlar.
Zihin teorisi, başka zihinlerin ne bildiğini ve nasıl düşündüğünü anlama yeteneğimizdir. Çocuklar zihin teorisi yeteneğini 6 yaş civarında göstermeye başlar. Daha sonra başkalarının farklı bilgilere sahip olabileceğini fark ederler ve sonuç olarak farklı sonuçlar çıkarırlar. Bu genellikle daha fazla empatiye giden yolu açar. Yetişkinler olarak zihin teorisi başka bir kişinin bakış açısını ve düşünce biçimini görebilmemizi sağlar. Bu da zihin teorisini başkalarını etkilemek için güçlü bir beceri haline getirir. Özetleyecek olursak sempati ve öz farkındalık kendi duygularımızı anlamamızı sağlar. Metabiliş düşüncelerimizi anlamamıza yardımcı olur. Bize kendimiz hakkında farkındalık sağlar. Empati başkalarının ne hissettiğini anlamamızı sağlarken zihin teorisi başkalarının zihinlerinde neler olup bittiğini, yani onları anlamamızı sağlar. Sosyal zeka her zaman belirli bir kültür içinde şekillenir. Bu da yeni bir sosyal ortama girdiğimizde ipucu bulamayabileceğimiz anlamına gelir. Dolayısıyla 5 unsurun hepsi evrensel olarak mevcut olsa da her bir toplum için özellikle rafine edilmeleri gerekir. Bu arada hayvanlar da sempati ve empati gösterir. Hatta şempanzelerin zihin teorisi için ilkel bir yeteneğe sahip oldukları biliniyor. Ancak insanoğlu dünyadaki tüm türler arasında sosyal açıdan en zeki olanıdır. Siz ne düşünüyorsunuz? Yüksek sosyal zekamız nereden geliyor? Ve bu 5 özelliği geliştirip birbirimizi daha iyi anlamamızı sağlamak için ne yapabiliriz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda herkesle paylaşın. Videoyu faydalı bulduysan diğer videolarımıza da göz at ve abone ol. Patreon'dan da bize destek verebilirsin. Daha fazla bilgi, eğitim materyalleri ve videoların orijinalleri için web sitemizi ziyaret et.